Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz olan araç iki bin on beş model Ford Fiesta'ydı. Araca Tesla Android multimedya ekran uygulaması yaptık. dokuz nokta yedi inç büyüklüğünde. Gördüğünüz gibi her şey full orijinal bir şekilde yerli yerinde duruyor. Peteklerimiz burada. Bu tuş takımı tamamen kalkıp buraya komple ekran uygulaması yapıyoruz. Dörtlü düğmemiz aktif. Kapı kilitleyip açma aktif. Cihazımız iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızaya sahip arkadaşlar. Kablosuz CarPlay'li bir ürün. iki yıl garantili, her şey söket sökete çalışıyor. Şöyle direksiyondan ses açma, ses kısma vesaire her şeyimiz çalışır. Kapıların kapanıp açıldığını görebilirsiniz. Bir frene basar mısın abi? Geri görüş kameramız aktif. Park sensörlerimiz orijinal olsaydı burada görebilecektik arkadaşlar. Ee, Bluetooth özelliği var. Android on sıfır sürüme sahip. Spotify, YouTube, Netflix gibi bütün uygulamaları, e, kullanabiliyorsunuz. Wi-Fi üzerinden bağlanıyor internete cihaz arkadaşlar. Ford logolu bir şekilde açılır. Gayet güzel durdu. Şöyle klimayla oynadığımızda altta derecelendirmeyi görebilirsiniz. Şu az çıkıyor yukarıya. Böyle göstereyim size. Her şeyimiz aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Cihazımız iki yıl garantili. Bir gün öncesinden randevu alarak ürüne sizlere sahip olabilirsiniz. Şöyle araba modelleri, temalarımız var. Farklı temalarımızı seçip kullanabilirsiniz. Ee, randevu alarak bu ürüne sizlere sahip olabilirsiniz. Orijinal U S B'miz aktif bir şekilde çalışır. Ekstra torpidoya bir adet de U S B çıkarttık. U S B'deki müzikleri dinleyebilirsiniz, filmleri seyredebilirsiniz, videoları oynatabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tüm Türkiye gönderimini sağlıyoruz. Telefon numaramı söylüyorum: sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan detaylı bilgileri ve fiyat bilgisini öğrenebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizde kalın, hoşça kalın arkadaşlar.